Arkadaşlar, kanalımızın ilk duyuru videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu duyuru videosunda öncelikle birkaç şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ama öncelikle cevaplamak istediğim sorulardan birkaç tanesi: neden kanala yeni bölümler gelmiyor ve neden işte serilerin yeni bölümleri koyulmuyor, kanala video koyulmuyor. Şimdi arkadaşlar, masa üstümden de anlayacağınız üzere bilgisayarım maalesef çöktü, bozuldu, format attırmak zorunda kaldım. Kayıt dosyaları puf uçtu gitti. Şuradan şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi tekrardan Mount and Blade Warband'i yükledim. İki tane mod kuracağım. İki tane yeni serimiz gelecek. Daha sonra merak etmeyin, gelecek yani yeni seriler. Daha sonra arkadaşlar, strateji oyunumuz olarak Medieval 2 Total War vardı. Bugün 2 Eylül Pazartesi 10.30 saat. Yanılmıyorsam 3 Eylül'de, 3 Eylül diye biliyorum ama Rome 2 Total War çıkacaktı. Eğer ki bir aksaklık olmazsa arkadaşlar, Medieval 2 Total War'un yerine Rome 2 Total War'a başlamayı planlıyorum. Hem yeni çıkacak, sizlerle tanıtmış olurum. Sizlerle birlikte ben de oynamış olurum. Daha sonra işte dediğim gibi Mount and Blade Warband yeni iki tane mod serimiz gelecek arkadaşlar. Don't Starve, bir de Don't Starve vardı çektiğim. Buraya geleceğiz. Buraya geleceğiz. Bir dakika. Heh. Don't Starve vardı. Facebook'tan arkadaşlarımızdan iyi tepkiler aldım. Eğer ki istek olursa neden olmasın, Don't Starve'da tekrardan gelir. Şimdi arkadaşlar 1410 aboneye ulaştık. Yani 1410 ne demek bizim için? Şurada kaç aydır biz bu işi yapıyoruz? 1410, şöyle anlatayım ben size onu. 6,5 yok, 5 6 ay sanırım. 5,5-6 aydır bu işi yapıyoruz. 1410 aboneye gelene kadar bizi destekleyen herkese teşekkür ederiz. Daha sonra beni şaşırtan durumlardan bir tanesi ise şurada da görmüş olduğunuz bayan izleyici oranının %8,5 olması. Gerçekten arkadaşlar bu bizi mutlu etti. Buradan bayan izleyicilerimize de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Erkeklere zaten laf yok. Adamsınız. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi 1410 abone olduk arkadaşlar. Bu zamana kadar bizi destekleyenlere teşekkürler. Dediğim gibi yeni bölümlerimiz gelecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Yeni serilerimiz gelene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.